Evet dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çılgın Dede Gates of'a bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Süper Scatter'dayız dostlar. Şöyle yüksek bir satın alma. Bugün hiç uzatmaya niyetim yok. 7K'lık harika bir satın almayla başladı oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Zeus. Şöyle kafadan kırmızı çarpanlarla başlar mıyız?
Ascend.
30 çarpan kaçarak başladı. Hadi bakalım. Çarpanla gel.
Mighty power.
Komboları kesmeden 5 spini bomboş yaptı.
Olympus. Legacy.
Hadi be, burayı çalıştır. Yüzük ver, yüzük ver. Lan yüzük lan, bir yüzük lan. Güzel bir combo arkası atsana şu 55x'i.
Ascend.
En kötü bahis. Haydi bakalım Zeus. Çarpanla gel şurayı. Hadi lan aslan parçası, şu güzel combo boşa gitmesin.
Mighty power.
86 katı. Dede 10'lar 15'ler yetmez ama. Bahisi verdi. Bakalım devamı gelecek mi? Çalıştır şu güzel ekranı da. Şimdi çarpan kupalarla vermedi. Son spin. Kupalar geldi dede.
Olympus.
Lan taşlara kadar götür be. İnanılmaz bir şey abi, inanılmaz. Şurada komboyu kesmese taşlara kadar gidecek. Bir kez daha. Hadi bakalım, kasayı ikiye böldük dostlar. Doğru combo büyük çarpan. Güzel bir giriş yapar mıyız? Hadi be aslanım. Çak şuraya şöyle yüzlerini 255 üzerine.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Abi anında ekranı karıştırıyor. Ah, bir seri combo muhteşem bir ödeme getirir.
Olympus.
Haydi bakalım Zeus. Orası burası olsun işte böyle lan yeşil. Devam. Ver mavileri. Çak şöyle 255 üzerine lan. Bir büyük çarpan daha dede. Kaldır lan kolunu, kırmızıları ver lan. Harikasın işte bu. Devam.
Legacy.
84x. Mükemmel çarpanlar var, kaçtı. Devam et, devam et dede. Karıştırma şu ekranları, karıştırma.
Ascend.
Bir güzel combo ve taçlarla dolu. Harika bir ödeme getirir. Orası burası olur mu?
Mighty power.
Haydi bakalım Zeus. Abi her şey var, şu kırmızı çarpanlar yok, kupalara bak. Kırmızı verse kupalar dökülecek.
Olympus.
Son spin sürprizi yapmadı. Kasamız iki katından da fazla dostlar. Hadi bakalım, açık betini bulduk, üzerine gidiyoruz. Karımızı eritmeden bir güzel ödeme.
Legacy.
Haydi bakalım lan 50 lan, toplamda 75x kaçtı be. Buraya atsan alan ilk büyük çarpanımızı maalesef kaçırdık. Umarım daha büyüklerini yakalarız. Çak işte şuraya 100x'lerini. Dede neyi bekliyorsun? 44 katı be. Boş yaptı boş. Haydi be Zeus. Ver şu kum saatleri, kırmızılar, kupalar. Ver lan şu kum saatlerini ver lan, yüzükler dökülsün. Taçlar dökülsün.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Yüzük lan. Kırmızı sarı yüzük. Akacak ekranları maalesef kesiyor. Yapar mı son spin sürprizleri? Maalesef olmadı. Bir de 8K dostlar, 8K. Karımızı attık, başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Haydi bakalım Zeus. Kırmızı çarpanları yakalayarak başlar mıyız? Lan hadi lan Zeus lan. Boş yapma lan, şu taşları kum saatlerini ver lan.
Ascend.
31 katı. Yine çarpan atmadı be.
Mighty power. Olympus.
Taçlarla dolu bir combo dedik. Sarı taç yüzük. Çak artık çarpanını.
Legacy.
Çarpanlarımız güzel. Bakalım bir güzel combo yakalar mıyız? Ver şu artı 5'ini vereceksen. İki skater'a sardın durdun lan.
Ascend.
Hadi lan 50x'i yakaladık. Ver şu hakkını artık lan, skaterlarla kesiyor, inanılmaz ya. Harika çarpanlarımız var. Hadi bakalım Zeus. Bir güzel combo. Rekor getirir. Maalesef vermiyor maalesef. Bir kez daha deneyeceğim dostlar, bir kez daha.
Olympus. Legacy. Ascend.
Lan bırak şu 10'ları 12'leri lan. Hadi be aslanım. Olsun bu kez. Ver mavi kupa. İndir artık şu çarpanını.
Mighty power.
Bu kez olur mu? Yine yok.
Olympus. Legacy.
Lan yap şovunu be. Ver şu morları kupaları. Lan mor kupa be, mor kupa be. Olmadı. Hadi bakalım 9K 9.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Hadi be aslanım, buralara boş geçme.
Legacy.
Lan titret abi, şu ekranları titret lan. Hadi bakalım dönüyor muyuz?
Hadi bakalım dönüyor muyuz dede? Boş geçiyor boş.
Mighty power.
Abi 100x attığı yere bak ya. Lan burayı kesme bari mor yüzük be. İnanılmaz bir şey ya. Çarpanlarımız zaten güzeldi be. Bir kez daha 7K dostlar. Gönder gelsin bakalım. 50'leri 100'leri kaçırdık maalesef. Bakalım bu kez yakalar mıyız? Hadi bakalım şöyle güzel bir giriş olsun. Lan şu kum saatlerini mavilerini vereceksin sonra be çarpan. Ekranları kesmeden. Çak artık şu çarpanlarını. Ver sarı kupa kum saati. Dede kum saatleri çarpanlar. Lan indir şuraya 100x'ini alıp gidelim lan. Çak şuraya 100x'ini alıp gidelim lan. Bir kupa vereceksin, bir kupa.
Mighty power. Olympus.
50x'i yakaladık bir kez. Hakkını verecek mi? Abi inanılmaz tek kombolarda bırakıyor ya. Şaka mısın sen dede? Hadi aslanım. Döktür lan. Yüzük yeşil. Lan hadi lan çak lan dede, artı 5 de gel lan. Artı 5 de gel lan, 50x lan.
Ascend.
Harika çarpanlar var, bakalım bir güzel combo yakalayabilecek miyiz? Haydi be Zeus. Bir güzel combo. Son spin yapar mı? Yapmadı, yine yapmadı, yine yapmadı ya. All in dostlar, all in. Battı balık yan gider. Ne dedik, risk almayan riski içemez. Bugün dedik hiç uzatmaya niyetimiz yok. Bakalım buradan çevirecek mi Zeus bizi? Hadi bakalım bu aslan parçası. Harika çarpanlar kaçmasın. Lan neyi bekliyorsun? Kaldır şu kollarını artık lan. Lan iki taçla gel lan artık, iki taçla gel lan. Bir kupa iki taç.
Olympus. Legacy.
Bu kez kesme. Daha büyük çarpanlar var. Ver şu kırmızıları mavileri. Ver şu kupaları mavileri, büyük bir çarpan dede. İndir lan işte şuraya büyük bir çarpan lan. 83 katı. Hala boş yapıyor. Hadi be taçlara bak lan, sınır lan. Artı 5 verdi. Hadi bakalım son bir spin kala artı 5 verdi. Bakalım kazanç getirecek mi?
Olympus. Legacy. Ascend.
Çalıştır lan dede. Çalıştır lan dede. Ver şu kum saatleri kupaları lan. Abi scatter atıyor kesiş. Hadi lan aslanım, son spin sürprizleri yapar mısın? Şu güzel ekranları kesmeden. Mor kupa. İndir lan şu kupalarla çarpanla dede. Lan kupa çarpan dede 40 katı lan. Şerefin yok senin lan. Şerefin yok lan. Namussuz şerefsiz sen ya. Hadi bakalım. Bir kez daha bastık kasayı. Verecek oyun her türlü verir. Yeter ki istesin.
Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy.
Hadi be Zeus. Tamam, mükemmel bir combo. Artık çarpanı büyüteceksin burada sarılarla. İndir şuraya şöyle 250-500. Yüzüklere bak ya, sınırda kaldı.
Ascend.
Gel be aslan parçası artık gel.
Mighty power.
Tamam, devam ettirir misin burayı? Tek combo.
Olympus.
Hadi lan 50x lan. Ver artı 5'ini.
Legacy.
Son spin sürprizi. Yapmadı yine.
Bir kez daha bastık. Bakalım şu süper scatter beraberinde kazanç getirecek mi?
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy.
Dede boşa attın çarpanları buraya atacaksın.
Ascend.
Lan neyi bekliyorsun lan?
Mighty power. Olympus.
Şöyle kalan kasayla farm yapalım dostlar. 4 scatter ya da güzel bir combo, büyük bir çarpan. Hadi lan şöyle süper scatter'lı bir giriş olur mu? 3 de bıraktı be. Çak 500x'ini. Çarpan indir dede şu güzel kata. Ver lan büyük bir çarpan. 200 katı çarpan yok. Bakar mısın 2 süper scatter lan. Ah bir girsek.
Legacy.
Maalesef olmadı dostlar. Maalesef olmadı. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Sevinen bu kez dede oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.